Merhaba, sen tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, benim adım Okan Burak, soyadım Yavuz. Işıklı Gücü'nü kurduk. Abim başkan, babam da başkan diyelim.
Evet.
Öyle ben de takımın kaptanlığını yapacağım.
Peki ne zamandan beri futbol oynuyorsun? Hangi takımlarda oynamıştın?
Yaklaşık 6-7 yıl oldu. Yıldız Spor'da oynadım. Selim hocamızla. Ondan sonra Pamukkale Fatih'te oynadım Süleyman abiyle. Bizim Işıklı Spor'da oynadım bir sezon takıma destek amaçlı. O şekilde. Genç Ümitler'de oynadım bu arada.
Hedefin ne olacak takımın?
Ya bizim hedefimiz büyük. Hepimiz arkadaşı sonuçta. Birbirimizi tanıyoruz. Diğer takımlar gibi toplama değiliz yani, öyle diyeyim.
Birbirini tanımak önemli değil mi futbolda birbirini tanımak?
Tabii ki, tabii ki çok önemli. Hedef valla bu sene şampiyon olmayı düşünüyoruz sonuna kadar. İnanıyoruz da. Ondan sonrası Allah kerim artık.
Çalışmalar nasıl geçiyor?
Çalışmalar yeni başladık. Daha 2 hafta oldu. Şu an çok iyi. Birkaç eksiğimiz var. Onlar da gelince Allah'ın izniyle her şey güzel olacak.